Peygamberimizin merhameti bütün mahlukata şamildi. Bir çocuk gördüğünde yüzünü neşe ve muhabbet kaplar, ashabın çocuklarını kolları arasına alır, okşardı. Çocuklara rastladıkça selam verirdi. Onları çok sever, zaman zaman şakalaşırdı. Hatta bir defasında yarış yapan bir çocuk grubu görmüş, onlarla beraber o da koşmuştu. O rahmeten lil alemin devesindeyken çocuklarla karşılaştığında onları hoşnut etmek için devesine bindirir, alaka gösterirdi. Onun bu hususiyetini Enes radıyallahu anh şöyle ifade eder. Ben ev halkını Resulullah'tan daha şefkatli olan bir kimse görmedim. Oğlu İbrahim Medine'nin köylerinden birinde süt annesinin yanında bulunuyordu. Fahri Kainat Efendimiz çocuğunu görmeye giderken biz de yanında giderdik. Allah Resulü içeri girer, oğlunu alır, öper, sonra dönerdi. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiğine göre bir defasında Peygamber Efendimiz torunlarını severken ziyaretine bir bedevi geldi. Bedevi Resulullah'ın çocukları bu derece sevmesine şaşırarak "Ya Resulallah, siz çocuklarınızı öpüp sever misiniz? Biz çocuklarımızı öpüp okşamam- okşamayız" dedi. Efendimiz de "Allah senin gönlünden merhamet ve şefkati çekip çıkarmışsa ben ne yapabilirim" diye cevap verdi. Bu ifade çocuklara karşı İslam'ın şefkat ve merhametini ne güzel ortaya koymaktadır. Peygamber Efendimizin bir dizine Üsame bin Zeyd'i, diğerine torunu Hasan'ı oturtup sonra da onları bağrına basarak "Allah'ım bunlara rahmet ve saadet ihsan et. Çünkü ben bunların hayır ve saadetlerini diliyorum" buyurması ve çocuklara beddua etmeyi yasaklaması gönlündeki engin sevgi, şefkat ve merhametin en güzel bir tezahürüdür. Cabir bin Semure radıyallahu anh çocukluğuna ait bir hatırasını şöyle anlatır. Ben Resulullah ile birlikte öğle namazını kıldım. Sonra Efendimiz ailesinin yanına gitmek üzere çıktı. Ben de onunla beraber çıktım. Derken bazı çocuklar Resulullah'ı karşıladılar. Peygamber Efendimiz onların yanaklarını birer birer sıvazlamaya başladı. Sıra bana gelince benim yanağımı da sıvazladı. Onun elinde hoş bir serinlik ve güzel bir koku hissettim. Sanki mübarek elini bir attar sepetinden çıkarmıştı. Çocuğu ağladığında annenin zor duruma düşmemesi ve bir an önce ona bakması için namazdaki kıraati kısa tutması, pek çok geceyi gözlerinden yaşlar akıtarak ve ümmetine dualar ederek geçirmesi, bütün ömrünü insanların cehennemden kurtulabilmesi için feda etmesi, onun şefkatinin en derin ve hassas nişaneleridir. Yine Allah Resulü'nün merhameti ölülere kadar uzanırdı. Ölü için en büyük endişe onun arkada bıraktığı ve ödeyemeden gittiği kul haklarıdır. Allah Resulü cenaze namazı kıldıracağı zaman mevtanın üzerinde kul hakkı olup olmadığını sorar. Ödeninceye kadar cenaze namazını kıldırmazdı. Peygamber Efendimiz merhamette ve şefkatte de hep en zirveydi. Çünkü o yaratılmışların en yücesiydi.